Hakkımızda tablomuzla ilgili işlemler bittikten sonra iletişim tablomuzla ilgili işlemleri yapalım. İletişim tablomuzda da aynı şekilde gelip burada sağ tıklayarak Edit Top 200 Rows dediğimizde hangi alanlar olduğunu kontrol edelim. Adres, telefon, fax, WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram gibi alanlar var. Adrese standart olarak ilk adım Samsun diyeyim. Burada bir tane kayıt oluşturayım arkadaşlar. Şu an bir adet kayıt oluştu. Telefon, fax, WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram kısımları null olarak oluşturdum. Güncelleme esnasında biz güncelleyeceğiz. Şimdi şuradaki tamamını sağ tıklayıp Close All Documents diyorum. Controller kısmına gelip sağ tıklayıp Add New Controller diyerek bu sefer de bu ikisini denemiştik. Bu sefer de Create, Read, Delete gibi işlemleri otomatik olarak yapan, bizim için bunları otomatik olarak yazan, Entity Framework'ı kullanarak bunları otomatik olarak bize hazır hale getiren bir kontrol oluşturma şablonunu kullanacağız. MVC5 Controller with Views Using Entity Framework. Tıklıyorum. Ne diyorum? Model class'ım ne olsun? İletişim olacak diyorum. Burada layout page'imi seçiyorum. Controller ismim ne olsun diyor. İletişim controller olsun diyor. Buradaki S takısını kaldırıyorum. Benim projemdeki yapıya uygun olsun diye. Burada Generate Views diyor. Bu seçeneği seçtiğimiz için evet, view'ları da oluştur. Layout olarak da admin layout kullan diyorum. Buna OK dediğimde arkadaşlar, buradaki amacımız bütün her şeyi kullanmak. Hani hem manuel bizim oluşturmamız hem de bize Visual Studio'nun Entity Framework şablonlarıyla sunmuş olduğu olanakları kullanmak. Burada gördüğünüz gibi ne diyor? Bizim yapmış olduğumuz gibi öncelikle private olarak, yani sadece burada kullanılması amacıyla kurumsal DB context db nokta db eşittir new kurumsal db context diyor. Yani db context nesnemizi buluyor ve bunu bizim için buraya new'liyor. Yani nesnenin örneğini alıyor. Index action'ımızda ne yapıyor? Bizim yaptığımız gibi. Buraya bir sorgu yazmaktansa direkt view içerisinde db.iletişim.toList olarak gönderiyor. Details kısmı var. Details'te de ne yapıyor? Biz herhangi bir detail kısmına girmeyeceğiz ama bu örnek için buraları anlamamız için burası kalsın. Öyle söyleyeyim. ID değeriyle details kısmına gidiyor. Eğer diyor ID nullsa diyor HTTP status code result'la HTTP code bad request şeklinde dönsün diyor. Hani hata varsa buraya yönlensin. İletişim türünde bir iletişim değişkeni tanımlıyor ve db.iletişim.find gelen id'ye göre bunu bul diyor. İletişim nullsa HTTP not found, eğer değilse iletişimden gelen değeri burada göster diyor. Create action'ında ne yapmış arkadaşlar? Gelmiş buraya, herhangi bir şey yapmamış. Sadece create kısmı açılmış bizlere. Create ile ilgili kısım açılmış. Sonrasında HTTP post'ta ne yapmış? Anti-forgery token ile karşılamış. Yine create demiş. Burada kendisi include ettiği alanlar var ve devamında iletişim modelimizi yollamış. İletişim olarak. If model state is valid ise, doğrulanmışsa db.iletişim.add iletişim gelen modeli ekle demiş. Yani database'deki iletişim tablosuna ekle. Bizim view'dan gelen, create view'undan gelen iletişim modelini ekle demiş. db.saveChange deyip response.redirect action, redirect to action ile index'e gelmiş ve iletişimi eğer bu işlemler sağlanmadıysa iletişim kısmını normal olarak buraya döndür demiş. Edit'te ne demiş? Yine aynı şekilde integer bir ID almış. ID nullsa buraya yönlendirmiş. Null değilse yine iletişim tipinde bir iletişim değişkeni tanımlayarak burada bunu buldurmuş. Tıpkı details'te olduğu gibi. Null değilse, null ise buraya yönlendirmiş. Null değilse bize view'a bas demiş. Sonrasında ne yapmış? Post action'ında, edit'in post action'ında yine aynı şekilde anti-forgery token ile karşılamış. Buradaki model yönlendirmesini ve include olarak alanları göndermiş. Model doğrulandıysa db.entry diyerek hani güncelleme işlemini yapmış burada. İletişim.state eşittir entity state nokta modified. Hani değişen alanları güncelle demiş. Değişmeyenlere dokunma. Bunu biz de kullanabiliriz arkadaşlar. Buraya bakarak. Db.entry iletişim. Buradan gelen iletişim modelinde değişen alanları güncelle ve db.saveChange deyip sonra index metoduna git. Eğer değilse de iletişim kısmını tekrar bas. Delete kısmında ne yapmış arkadaşlar? Bunu da hemen inceleyelim. Ne yapıyor? Delete integer id ile delete'i buldurtuyor. Tıpkı edit'te olduğu gibi. Burada da aynı şekilde buldurtuyor ve bize getirtiyor. Devamında ne yapıyor? HTTP post action name'i delete olan diyor. Yani post action'ında action name'i delete olan kısım geldiğinde delete confirmed kısmı çalışsın diyor. Action name'i delete geldiğinde burası çalışacak. Integer id gelecek yine. İletişim türünde find id ile bunu bulduruyor. db.iletişim.remove iletişimi çıkart buradan diyor. Yani şu gelen kaydı sil diyor. Veritabanını kaydet diyor. Redirect action ile index'e geri dön diyor. Buraya kadar her şey tamam. İletişim kontrolörümüz bu şekilde. Devamında view'larımıza bakalım. Hemen iletişim view'umuz burada oluşmuş. Bizim için create, details, edit, delete ve index. Şimdi şöyle bakarsak index olarak gelmiş. Hatta Ctrl Shift V diyelim.
Hani buradaki iletişim sayfasında da yine aynı şekilde sadece güncelleme işlemi kullanacağız ama buradaki metodu anlamamız için, hani kullanım metodunu anlamamız için tüm alanları oluşturduk. Herhangi bir şekilde bir zararı yok bize. Sadece oradaki manayı görelim ve amacımıza uygun şekilde kullanalım diye bunu yaptım. Evet, gördüğünüz gibi şuradaki alanları temizlemediğim için bunlar geliyor. Create new dediğimde gördüğünüz gibi buraya gidiyor. Yeni oluşturmak için gidiyor. Back to list diyelim. Edit details delete. Details dediğimde bu şekilde ilk adım Samsun açıklaması geliyor. Diğerlerine girmemiştik. Burada da bize getiriyor. Delete dediğimde yine aynı şekilde bilgileri getiriyor. Details'teki gibi delete'e basarsam siliyor. Burası da tamam. Edit dediğimde de aynı şekilde buradaki bilgileri getiriyor. Hatta güncelleme yapalım. Telefon 222 222 22 22 diyelim. Fax yine aynı şekilde 222 222 22 22 diyelim. WhatsApp yine aynı şekilde bir numara yazalım buraya. 22 22 diyelim. Facebook için kurumsal web diyelim. Twitter için kurumsal web ve Instagram için kurumsal web diyelim arkadaşlar. Kaydet dediğimde gördüğünüz gibi buradaki alanları güncelledi. Veri tabanımıza da aynı şekilde güncelleme işlemini yansıttı. Hani burada create dediğinizde buraya alt alta alanlar ekleyebilirsiniz. Yani bu yeni ekleme işlemi yapacaksanız, herhangi bir işlemde bunu kullanacaksanız buradaki şablonu kullanarak, scaffold yapısını kullanarak bu şekilde hızlıca veri tabanına kayıt ekleme, silme, güncelleme, detaylandırma işlemlerini kullanabilirsiniz. Ama biz projemizde tek bir tane veri tabanımızda alan olacak. Buradaki bilgiler değiştiğinde kullanıcı admin panelden gidip edit dediğinde bunu kullanabilecek ve güncelleyebilecek şeklinde bırakmak istediğimiz için bu şekilde kalmasını istiyoruz. Bir de admin layout'umuzda bununla ilgili linki verelim. Admin layout'umuzu açalım. Hemen burada kimlik hakkımızdan altına şöyle bir yeni bir menü ekleyelim. Ne diyelim? İletişim diyelim. Burada da nereye gitsin? İletişim nokta index'e gitsin. Ctrl F5 diyorum. Evet, iletişim menümüz de burada aynı şekilde geldi. İletişim indeksimiz geldi. Dediğim gibi create new ve diğer alanların güncellenmesiyle ilgili şöyle index action'ına gidersiniz. Create new'i kaldırırsınız. İşte burada ne bileyim bu alanları kaldırmak istiyorsanız, sadece güncelleme kısmı kalsın istiyorsanız, Türkçeleştirmesini yapmak istiyorsanız buraları silip edit kısmına güncelle diyebilirsiniz. Burada da hemen zaten yapmış olduğunuz create kısmı değil de şöyle indekse geri dönelim. Yenileyelim. Evet, sadece güncelleme kaldı. Güncelle dediğinizde de güncelle ile ilgili alana gidersiniz. İşte güncelle sayfasında edit'i kaldırıp ne bileyim burada güncelle kısmını submit, save kısmını güncelle diyebilirsiniz. HTML nokta action linki de geri dön diyebilirsiniz. İndeks sayfasına geri döner. Yine aynı şekilde yenilediğimizde buradaki kısmı görebiliriz. Şimdi burada mesela 22 22'yi sildik de telefon bu şekilde olsun da 333 33 33 33 şeklinde olsun. Güncelle diyelim. Herhangi bir güncellemede sıkıntı yok. Görüntülemede sıkıntı yok. Bu şekilde kullanılabilir. Buradaki mantığı anlamanız açısından da iletişim kontrolörü de elimizde bir örnek olarak kalsın. Hızlıca bu işlemleri yapabileceğimiz bir kontrolör olarak elimizde dursun. İletişim sayfamızı da aynı şekilde tamamlamış olduk. Bundan sonraki devam eden videolarımızda yine aynı şekilde veri tabanındaki tablolarımızda güncelleme işlemini yapacağız. Sonrasında asıl işlemlerimizi, yani buradaki mantığı kavradıktan sonra daha da kendimizi bir ileri seviyeye götüreceğimiz kategori ve blog tablolarındaki işlemleri yaparken burada kendimizi daha geliştireceğiz. Ama bu aşamalarda birkaç tabloda bu aşamayı yaptık fark ettiyseniz farklı farklı metotlarla. Burada da sistemin çalışma mantığını, asp.net MVC projesinde ekleme, silme, güncelleme işlemlerini nasıl yapacağımızı, ne gibi senaryolarla karşılaşacağımızı öğrenmek adına bizlere güzel örnekler oldu. Sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.